Oy ne vurdu böyle ya. Bu neydi öyle be? Kim geliyor? Havai fişeklerle geliyor arkadaşlar. Yani seksen altının üzerinde geliyor şu anda. Bir forvet geliyor. Oyundaki tek Türk birliği ve arkadaşlar şuna da e, iddialıyım. En iyi birliklerden de biri arkadaşlar bu oyunda. Big Bang. Bu da güzel. Beğendim. Fena değil. Selamlar millet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Beni soracak olursanız gayet iyiyim. Halim vaktim yerinde çok şükür arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, Total Football'un global versiyonuna bugün bir güncelleme geldi. Yani güncelleme dediğim arkadaşlar iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu güncellemesi geldi. E, inşallah darısı da Arap sürümünün başına diyelim artık. Yani, e, biz daha çok orayı bekliyoruz ama şu anda e, global versiyona güncelleme geldi arkadaşlar. Güncellemenin açıkçası e, şöyle özetini geçersek daha çok oynanış, e, birlik kısımlarında yenilikler var arkadaşlar. Oynanışta yenilikler var. E, özellikle kalecilerde e, ve oyuncuların koşu animasyonlarında e, bir farklar var arkadaşlar. Bunları da böyle ufaktan ufaktan inceleyeceğiz, bakacağız arkadaşlar. Şimdi neler var? Ondan öncesine bir bakalım. Farklı bir değişiklik var mı yok mu? Yenilik ne var? Onlara bir bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle bize gönderilen bir tane seksen yedi artı paketi var arkadaşlar. Transfer paketi. Yeni transfer paketlerinden bunu almış olalım. Şimdi günlük girişlerde zaten bir fark olduğunu düşünmüyorum. Buralar zaten aynıdır arkadaşlar. Yani buralardaki kısımlarda şimdi e, şuralar zaten hala aynı arkadaşlar. Buradan da bir paket almış olduk biz. E, onun haricinde burada başka bir şey yok herhalde. Burayı alabiliyor muyuz? Alamıyorum. Burayı bırakmışım zaten. Yapmamışım arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi buralarda şu anda bir farklılık olduğunu düşünmüyorum. E, etkinlik kısımlarında çok bir farklılık olduğunu düşünmüyorum. E, daha çok e, dediğim gibi arkadaşlar birlik kısımlarında ki bakacağız oraya ve e, arkadaşlar dediğim gibi oynanışta daha çok e, düzeltmeler var. Şimdi etkinlik dediğimiz kısımlar buralar zaten aynı arkadaşlar. Yani şu etkinlik mesela şu artık kazı kazan mı dersiniz buna, ben şurayı bir türlü tamamlayamadım da arkadaşlar, öyle bir durum da var. Bakalım hani e, nedir o ilk yeni e, güncellemenin şeyine hayrına artık burayı tamamlayabilir miyiz bu sezon bilmiyorum. Yani en azından bir kere tamamlasak diye düşünüyorum. Buralarda dediğim gibi arkadaşlar etkinliklerde çok bir fark yok. Çok bir e, değişiklik de yok. E, bu paketlerde yenilikler mutlaka vardır. En son baktığımda çok büyük bir fark yoktu ama e, buralar illaki yeni paketler falan vardır arkadaşlar. Ama fiyatlar tabi bildiğiniz gibi e, Avrupa Global sürümünde arkadaşlar çok çok pahalı. Böyle bir durum var. Şuradan alacaklarımızı bir alalım. Ondan sonra bakalım başka neler varmış arkadaşlar. Ee, şuradan da ödüller veriyor galiba. Share Q R kod dediği kısım arkadaşlar aynen.
Yapmadığım halde yapmış gibi kabul ediyor zaten buraları. E, bu da böyle bir durum. E, buralara bakacağız. Hatta direkt şurada bakalım. Van Persie'li bir olay var arkadaşlar. Bakalım. Zaten şeymiş bu arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Buraya geçelim. Şimdi buralarda dediğim gibi etkinlikler kısımlarında çok büyük bir fark yok arkadaşlar. Ee, şey de zaten devam ediyor şu anda. Nedir bunun adı? Ee, tema bileti devam ediyor arkadaşlar. Buradan da şöyle alacaklarımızı bir alalım bakalım. En azından e, ödül bolluğu gene var arkadaşlar. Yani öyle ya da böyle e, bizim eski malum, şu anda eski diyeceğim artık yavaş yavaş. Arap sürümüne göre arkadaşlar e, ödüller çok daha farklı biliyorsunuz. Daha yoğun e, ödül alabilme şansınız var. E, bunları da söyleyeyim. Şimdi takaslar kısmında e, bakalım farklı bir şey var mı? E, gördüğünüz gibi iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu kartları zaten gelmişti. Artık burada bir güncelleme yapılmış mıdır, yapılmamış mıdır bilmiyorum ama buralar aynı herhalde arkadaşlar. Yani kartlarda da herhangi bir güncelleme, herhangi bir şey yok. Yani en son gelen kartları neyse onlar o şekilde gelmiş arkadaşlar. Yani buralardaki zaten, e, temsilci kısmında arkadaşlar olayı biliyorsunuz. Buralar aynı. Hiçbir fark yok. Şurada yenisi gelmiş. Burada gene seçim paketi var. E, dilek paketi var diyeyim. Ama burada da, e, bu kadar şeyi harcayıp, T F harcayıp da yapabilecek olduğunuz ya da çok iyi şeyler çıkartabilecek olduğunuzu düşünmüyorum arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. E, takas kısmında da arkadaşlar buralar hala, e, bir bakayım. Fark yok muhtemelen. En son baktığımda da bu kartlar vardı zaten. E, bir değişiklik burada gene yok arkadaşlar. Yani şuralarda dediğim gibi yani zaten bunlar, e, güncellemeyle iki bin yirmi beş o siyah kartların gelmesiyle beraber zaten, e, olmuştu olacak olan arkadaşlar. Burada dediğim gibi güncellemenin en büyük farkları şu anda birlik ve, e, oynanışta arkadaşlar. Bunları da söylemiş olayım. Peki o zaman birlik kısmına bakalım arkadaşlar. Birlik kısmında tamamen bir değişiklik var. Nasıl bir değişiklik var? Ve ona geçmeden önce arkadaşlar yine görüyorsunuz, bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. İçerisinde bulunduğum birlik arkadaşlar Big Bang ve Big Bang'in artık siz de bu oyunda, yani global versiyonda şu anda, e, tek Türk birliği olduğunu biliyorsunuz. Bundan birkaç kez bahsettim size. Ve artık bu oyundaki güncellemeyle beraber de arkadaşlar yavaş yavaş eğer ki global versiyonu oynuyorsanız ve Big Bang'e, e, başvuru yapmak istiyorsanız arkadaşlar başvurular her daim var. Bunu da söyleyeyim. Oyunda aktifseniz, özellikle birlik maçlarında, birlik turnuvalarında aktif olabileceğinizi düşünüyorsanız, iyi, iyi olduğunuzu düşünüyorsanız kesinlikle Big Bang'e, e, başvurmanızı öneririm arkadaşlar. Dediğim gibi oyundaki tek Türk birliği ve arkadaşlar şuna da, e, iddialıyım. En iyi birliklerden de biri arkadaşlar bu oyunda Big Bang. E, bunun için de arkadaşlar dediğim gibi başvurularınızı kesinlikle ihmal etmeyin. Global versiyon oynuyorsanız e, sürekli aktifseniz, iyi olduğunuzu düşünüyorsanız ve özellikle de birlik maçlarında, turnuvalarında aktif olabileceğinizi düşünüyorsanız arkadaşlar buyurun gelin başvurularınızı yapın. Eğer ki başvuru yapıp da e, karşılık alamıyorsanız, dönüş alamıyorsanız arkadaşlar bana Instagram hesabından da yazabilirsiniz. E, o durumda da bir e, yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Bunları da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi birlik kısmında arkadaşlar bunlar zaten maçlar ve turnuvalar kısmı. E, mağaza kısmına bir bakalım arkadaşlar. Burada şimdi mağazada farklılıklar var mı? Biraz daha arttırılmış arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani buradaki mağazadan alabilecek olduğunuz şeyler e, daha fazla. Kart dahi, paket dahi alabiliyorsunuz şu anda arkadaşlar. E, reset kartlar var. Bunlar yeni gelmiş. E, yani bunlar e, level olarak başlamış artık şey yapmaya, açılmaya. Muhtemelen birliğin leveli ya da sizin e, birlikteki levelinizle alakalı bir şey. Ona da bakacağım arkadaşlar birazdan. Yani bu levelin nasıl arttırıldı, arttırıldığına dair de e, söyleyeceğim arkadaşlar. Ama dediğim gibi birlik mağazasında arkadaşlar e, çok fazla derecede değişiklik var ki seksen yedi doksan altılık paket alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da bir avantaj, bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ee, onun haricinde şimdi bir geriye dönelim tekrardan. Şimdi Loan dediğimiz kısmı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Burası e, kiralama kısmı. Birlikteki kiralama olayı. E, bunları artık herkes biliyor. Onun için çok fazla üstünde durmayacağım. Alliance Dev dediği kısımda arkadaşlar anladığım kadarıyla işte e, seviyenin nasıl arttırıl-, arttırılacağına dair bütün mevzu burada dönüyor arkadaşlar. Burada verilecek olan, bakın burada verilecek olan şeylerle beraber seviyeler artacak ama burası e, Local Expansion. Yani unlock derken neye göre unlock yapacağız? Bende bin iki yüz var, yirmi K'ya mı şey yapıyor? Nasıl oluyor? O zaman ben yapamıyorum bunu bu durumda. Gibi arkadaşlar şu anda benim seviyem buna elverişli değil. Ee, buradaki görevleri yapmamız gerekiyor ve bunları nasıl yapılacağına dair şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Donation kısmı arkadaşlar, burada işte level buradaki yapacak olduğumuz e, alışverişlerle beraber e, yükseliyor arkadaşlar ve level yükseldikçe de o kısımdaki görevleri gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Ve dediğim gibi bak mesela yirmi K'yı verdim e, ve burayı almış oldum. Sonra yirmi K'yı bir daha verdim. Burayı da almış oldum arkadaşlar. Yani e, şurada da bir T F olayı var. Ama T F'm şu an olmadığı için şu an burayı alamayacağım. Ondan sonrasında ben bakarım arkadaşlar. Burayı doldurdukça birliğin leveli artıyor arkadaşlar. Seviyesi artıyor. Ve bu seviye arttığı sürece de siz de burada gelip şuradaki Alliance Dev'deki şuraları tamamlayıp ondan sonra adım adım ilerleniyor arkadaşlar. Bunlar ödül de olabilir. Ee, ya da farklı bir şey. Bunlara sonrasında açıldıkça bakacağız arkadaşlar gibi bilgilendirmelerini de yaparım size. Ama e, birlik kısmında gerçekten e, yenilik, yenilikler var arkadaşlar. Güzel şeyler yapılmış birlik konusunda. Yani e, Bence gayet mantıklı şeyler var gibi duruyor. En azından birlik aşamasında arkadaşlar, birlik konusunda daha heyecan verici şeyler olabilir bu saatten sonra. Şurada online online olayları yazmaya başlamış. Bunlar da güzel arkadaşlar. Ee, güzel durumlar, güzel şeyler. Rank kısmında zaten muhtemelen şu an var mı? Ee, bir bakayım hemen. Ha, yapılan maçları gösteriyor arkadaşlar. Tamam. Sıkıntı yok. Birlik kısımları da bu şekilde arkadaşlar. Yenilikler var birlik kısmında. Birlik kısmı dışında da arkadaşlar bir de oynanışa bir bakacağız birazdan ama önce ne yapalım? Şu bizim envantere eklenen paketleri bir açalım mı? Yani madem böyle bir şey var. Şuraya bir denemek istiyorum. Buradan ne çıkıyormuş bakalım. Hemen hızlıca şöyle. Ne verdi? Tamam. Güzel. Kart vermiş oldu. Ee, onun haricinde neyimiz var? Burada paketlerimiz var arkadaşlar. Kaç tane? Kaç tane var? Burada seksen bir doksan altımız var. Açalım bakalım. Yani animasyonda falan bir farklılık var mı yok mu ona bakacağım derken animasyonda bir farklılık yok arkadaşlar. Her şey aynı şu anda. Bir e, ofansif orta saha geliyor şu anda. Bakalım kim geldi? iki bin yirmi dört postlarından Klaassen geldi seksen üç ile. Tamam. Hmm, burada farklılık var. Yani en son kartı bu şekilde gösteriyor yine arkadaşlar. Özelliklerinde heh, daha öncesinde özelliklerini bu şekilde gösteremiyorduk arkadaşlar. Ee, direkt göstermiyordu yani. Geçmek zorunda kalıyordunuz ya da gidip işte koleksiyondan bakıp ya da takımdan bakıp bilgilerini gö-, görüyordunuz arkadaşlar. Şu anda burası açılmış. Burası da güzel olmuş. Güzel bir detay. Ee, daha sonrasında şurada seksen üç seksen beş paketimiz var. Açalım bakalım. Hangisini alalım? seksen beş doksan altı. Böyle karışık paketlerden bir tane alalım bakalım arkadaşlar. Hangisini alalım? Ee, La Liga alalım. Ya da La Liga almayalım. İtalya mı? Fransa mı? Fransa alalım arkadaşlar. Biraz farklılık olsun. Hep İtalya şeye gitmekten, La Liga'ya gitmekten yoruldum artık ben de. Bakalım buradan kim gelir arkadaşlar? Bir genç çocuk kartı geliyor. Altın çocuk kartı. Bakalım o da merkez orta saha geliyor. Saç tıraşı falan yüzü yapılmış bir arkadaşımız geliyor. Bakalım kim geliyor? Rabiot geldi arkadaşlar. seksen altı ile güzel. Rabiot'u buradan çekmiş olduk. Güzel. Şimdi bir de burada seksen altımız var. İki tane varmış. Ee, ikisini de böyle mi yapsak? İkisini de böyle yapalım. Tamam, aldık böyle. Bir tanesini yine Fransa'dan seçiyorum arkadaşlar. Diğerini de İtalya'dan çekeceğim bu sefer. Ha, bu seçim miydi? Bu da seçim. Tamam, bunu da alalım. Şöyle hemen hızlıca İtalya paketini de alalım arkadaşlar. Bakalım neler olur. Evet, neydi? Şimdi Fransa'yı bir açalım. seksen altı doksan altı Fransa'dan kim geliyor? Havai fişeklerle geliyor arkadaşlar. Yani seksen altının üzerinde geliyor şu anda. Bir forvet geliyor. Bakalım kim geliyor? iki bin yirmi dört Pots forvet kartı kim geldi? Kolo Muani geldi arkadaşlar. seksen yedi ile.
Güzel. Bak Kolo Muani e, bende yoktu ve bu çok iyi oldu. seksen yedi güzel. Takımı oluşturma konusunda, yenileme konusunda bu işimize yarayacak arkadaşlar. Bir de seksen altı doksan altı İtalya paketimizi açalım bakalım. Bu da İsviçre'den geliyor. Bu sefer havai fişeklerimiz patlamadı. iki bin yirmi dört e, aynen Avrupa Kupası kartı Sommer geliyor arkadaşlar. Kalecimiz İsviçreli Yann Sommer seksen altı ile geldi. Bu da e, tabandan gelmiş oldu. Tamam. Bir de artık güncelleme ile beraber arkadaşlar verilen bu seksen yedi artı transfer kartımız var, paketimiz var. Onu da açalım bakalım. Bu da İsviçre'den geliyor. Havai fişeklerle geliyor ama İsviçre'den Akanji geliyor arkadaşlar ve e, bildiğiniz default siyah kart geliyor arkadaşlar. Akanji geldi. Kaçla geldi? seksen yedi ile geldi arkadaşlar. Güzel. Fena değil. Defansı seksen sekizmiş. Fiziği seksen bir. Biraz basılması lazım üzerine bir şeyler ki daha iyi olsun arkadaşlar. Akanji'yi de bu şekilde almış olduk arkadaşlar. Başka da şu an elimizde e, bir şey yok. Gördüğünüz gibi database'den de hemen şuradan koleksiyonlarımızı aktif edelim. Oo, burası da değişmiş. Bak buranın da arayüzü bayağı değişmiş arkadaşlar. Yani burada direkt listeyi görüyordunuz. Ee, pat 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 yapıyordunuz. Şuraya alt tıklarken muhtemelen alt tıklayınca aynen burası böyle bu şekilde açılmış olacak arkadaşlar. Ama aktif et kısmı nerede? Onu anlamadım. Ee, üstüne mi tıklamak lazım illa? Aynen üstüne tıklamak gerekiyormuş arkadaşlar. Bu da saçma oldu gibi. Yani birazcık saçma gibi. Yani direkt niye aldırmıyorsun ki bana bunları? Neyse tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şuralarda mesela heh, buralarda mesela bunları ayırmışlar ve iyi olmuş bu. Yani güzel. Hani çerçeve de veriyor farkındaysanız. Bu e, anladığım kadarıyla yüz kırk oyuncuyu çıkarttığınızda bu çerçeve ödülü de var arkadaşlar. Quick Activate dediği kısımda zaten şu an aktiflik bir durum yok. Burası güzel olmuş. En azından ayırmaları güzel olmuş arkadaşlar. Her biri için de e, belirli şartları tamamladığınızda gördüğünüz gibi çerçeveler var arkadaşlar. Bu da güzel. Beğendim. Fena değil. Yani Quick diyorum. Tamam değil. O zaman nerede bizim şeyimiz var? Onu anlamadım hala. Yani bir yerde bir bunlara mı bak demek istiyor? Ben onu anlamadım. Yani şu anda e, orası niye o şekilde onu anlamış değilim arkadaşlar. Neyse tamam. Sonrasında zaten anlarız arkadaşlar bunu. E, buralarda ikonları görüyorsunuz arkadaşlar. İkonlar için de ayrıca bir e, çerçeve yapılmış. Yani gerçekten e, bu kısımlar çok güzel olmuş. Ben açık açık söylüyorum yani. Öyle hiç şey yapmaya gerek yok. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altıda da arkadaşlar burada da yine aynı şekilde bir olay var ama Bunlarda ben bir şey alamıyorum, anlamadım yani. Acaba farklı bir şey mi var? Aşağıya falan yok. Buralarda aynı arkadaşlar. Yani hepsine bak diye mi diyor? Burayı bir türlü çözemedim. Neyse çözeriz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam. Envantere zaten bakmıştık arkadaşlar. Gelin o zaman hep birlikte arkadaşlar dereceli maça girelim ve dereceli maçta neler var neler farklı hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Şuradan direkt şunu söyleyeyim. Bakın şurada e, maça bas demeden önce şurada gördüğünüz gibi line-up'larınızı yani ilk on birlerinizi gösteriyor arkadaşlar. Sizin kuracağınız e, ayrı ayrı mesela kadrolar, kuracağınız ayrı ayrı kombolu kadroların hepsinin tamamını burada hızlı seçim yaparak değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bunları da söyleyeyim. Bu da e, bir yenilik. E, onun için buradan daha hızlı bir kolaylık sağlayabiliyor size. Mesela confirm dedim, direkt bu kadroya geldi arkadaşlar. Line-up'a geldim, tekrar bir yaptım. Tekrar en son kurduğunuz kadroyu size hazır bir şekilde kuruyor ve burada hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz bunların arasında. O zaman hadi hızlıca bir e, dereceli maça girelim ve neler var değişiklik onlara bir bakalım arkadaşlar. Hızlıca bir e, şey bulursa, rakip bulursa çok iyi olacak. Çünkü o ekranlara falan göstermek istiyorum. Maç e, başlangıç ekranı falan tamamen değişmiş arkadaşlar, tasarımı, arayüzü. Onu da göstereceğim şimdi sizlere. Oyunun oynanışında e, farklar var arkadaşlar. Bunu da e, hep beraber şimdi göreceğiz. Gördüğünüz gibi oyun başlangıç, maç başlangıç ekranı tamamen değişmiş arkadaşlar. Burada son beş maçınızın e, istatistiklerini görüyorsunuz. E, burada takımınızla alakalı istatistikleri ya da e, şeylerinizi, taktiklerinizi, her şeyinizi görebiliyorsunuz. Burası güzel olmuş. Burayı da çok beğendim. Yani e, dediğim gibi farklılıklar var arkadaşlar. Buranın bu şekilde farklı bir görüntü sağlaması çok iyi olmuş. O eski görüntü zaten çok da hoş değildi. Ya bunlar zaten yenilik dediğiniz bunlardır arkadaşlar. Yani yavaş yavaş. Hani etkinlikler sonradan düzelir, sonradan gelir, onları bilmiyoruz tabii ki de. Ama oynanışta falan daha çok keyif vermesi açısından arkadaşlar bir şeyler yapılması şart. Çünkü daha çok ne yapıyoruz? Oyunu oynamak istiyoruz. Oyunda daha rahat oyun oynayabilmek istiyoruz. Onun için buralarda farklar var. Arkadaşlar benim ilk başta e, oynanış konusunda dikkat çektiğim şeylerden bir tanesi şu. Bakın sahada e, oyuncuların fiziki duruşları çok daha farklı, daha e, böyle iyileştirilmiş gibi duruyor. Yani boy ya da fizik anlamında duruşları çok daha farklı. E, oyundaki oyuncuların e, koşu animasyonları çok daha farklılaştırılmış. Biraz daha böyle e, sanki seri e, koşu şekilleri var. Ya da her oyuncunun kendine farklı, yani hepsi aynı koşmuyor mesela farkındaysanız. Hepsi aynı tipte, aynı tarzda koşmuyor. Hepsinde farklı bir e, olay var. E, vücut yapıları dediğim gibi es- fizik, fiziki görünümleri falan çok daha farklı duruyor. Boylu olan e, oyuncular gerçekten ciddi anlamda boylu görünüyor. Kısalar kısa. Yani o ayırtı e, farkı ayırt edebiliyorsunuz arkadaşlar.
E, öyle bir şeylik var. Evet, oyun oynanışında e, şeye göre biraz daha, öncekine göre biraz daha ağır bir oynanış hakim şu anda ama muhtemelen de bunlar da ufak ufak güncellemelerle e, düzeltilir diye düşünüyorum.
Went with the header. Cleared long down the field by the keeper. The counter-attack moves quickly with the long pass.
Bir ikincisi de arkadaşlar e, şeylerde paslarda falan e, isabetiniz çok çok daha iyileştirilmiş, daha iyi bir hal almış şu an oyunda pas atışları falan.
The opponent stole the ball too easily there. Has it in the central area. A misplaced pass in centre field.
E, oyuncular üzerinde değişiklikler, yenilikler var arkadaşlar. Bunları söyleyeyim size. Arkadaşlar kalecilerin tepkilerinde, e, davranışlarında çok daha farklı değişiklikler var.
They've regained the ball in the middle of the field. The counter-attack moves quickly with a long pass.
Örnek veriyorum, hani bilirsiniz ya, o yan toplar vurulur, yandan gelen bir topçu topa vurana kadar bizim kaleci ayağa kalkamaz, tepki veremez falan.
Lamar.
Ayağa kalkamaz, o pozisyon yüzde doksan dokuz goldür arkadaşlar falan böyle.
They broke up the attack just in time.
Onlarda bir düzenlemeler yapılmış. Kaleciler çok daha hızlı bir şekilde ayağa kalkıyor mesela.
Picked up in midfield.
Daha hızlı tepki veriyor arkadaşlar. Ee, böyle değişiklikler de var. Örnek mesela korner olursa göstereceğim.
Looks for a teammate with a header.
Ee, kornerlerdeki oyuncu animasyonu biraz daha böyle farklılaştırılmış. Topa geliş, topa duruş, topa karşı duruşu falan.
Fine tackle in the central area of the pitch.
Ee, birkaç değişiklikler var arkadaşlar.
They cut out the pass early on.
Korner olursa göstereceğim bunu da. Bir de kalecilerin tepkilerini görmek istiyorum ama bak mesela e, zamanlamalar falan kalecilerde çok daha iyi olmuş.
A chance to get a cross in. In comes the cross right into the middle.
E, topa çıkışları falan çok daha iyi. E, bunlar düzeltilmiş arkadaşlar. Bunlar zaten oynadıkça görürsünüz siz de. E, öyle durumlar var. Mesela devre arasındaki şurada şu kısımlarda mesela kadrolu kartların falan tamamen böyle gösterilmesi. Kilit oyuncu istatistiği görünmesi arkadaşlar. Bunlar da yeni değişiklikler diyebiliriz. Onun haricinde işte dediğim gibi kaleci tepkilerini biraz daha göstermek istiyorum.
We're back in action here as the second half begins.
Onun için hızlıca şöyle bir kaleye doğru gitmem lazım. Ee, bakalım gidebilir miyiz?
Threatening out wide.
Bir de öyle bir durum var. Attık buradan. Evet, çok iyi.
Closing in on the penalty area.
Ama vuramayacağız o topa. Şöyle atalım.
Maddison.
Aynen, iyi top. Højlund. Højlund'la golü bulduk arkadaşlar.
Powerful shot found the net.
Yani şuralarda çok farklılıklar yok. İşte gol sevinçlerinde falan bu tarz şeylerde bir farklılık görmedim henüz arkadaşlar. Ama dediğim gibi oynadıkça belki pozisyonu <laughs> o şekilde bulamayacağız ama oynadıkça da fark edeceksiniz.
Nearly took the goalkeeper's hands off with that power. Gallagher.
E, paslarda düzenlemeler var arkadaşlar.
The ball comes wide.
Oyuncu koşularında, koşu animasyonlarında birazcık düzeltmeler var.
Close to the touchline.
Oyuncuların fiziki görüntülerinde e, bir düzeltme var.
Strong challenge to win the ball.
Oyun biraz daha ağır, biraz daha yavaş gibi duruyor ama bence e, çok daha iyi oynanılabilir bir hale gelmiş. Kalecilerin tepkilerinde çok daha farklı, kaleci özelliklerinde çok daha farklı değişiklikler var arkadaşlar.
Casemiro. Intercepted early in the move. Sized up the shot from long range.
Yani kaleci tepkileri, top kurtarışları falan, e, topa hamleleri, çıkışları, zamanlamaları çok daha iyi olmuş arkadaşlar.
The goalkeeper doesn't mess around and goes long.
Bunları da size açık açık söyleyeyim. Yani dediğim gibi oynadıkça siz de fark edersiniz bunları.
They cut out the pass early on.
E, daha çok dediğim gibi oynanış ve arayüzdeki bazı değişiklikler var. E, bunlar da güzel şeyler diye düşünüyorum. Yani insanların Gözünün e, böyle beğendiği şeyler daha çok dikkat çekiyor.
In comes a good tackle on the The counter-attack moves quickly with a long pass.
Gözünün gördüğü, böyle net olarak baktığı şeyler çok daha e, hoş duruyor.
They've regained the ball in the middle of the field.
Onun için arkadaşlar tasarımsal alanlarda, e, arayüz konularında değişiklik oldu mu insanların e, dikkatini çekiyor dediğim gibi.
They take the ball back in the middle of the field. A brilliant through ball.
O iş yine vurduk öyle ya.
A goal-scoring effort from inside the box.
O neydi öyle be? O neydi öyle be? Çok iyi gol attık Van Persie ile arkadaşlar.
The attacker is alert and ready to pounce on the chance.
Yani dediğim gibi yenilikler bunlar arkadaşlar.
They're making all the changes in one hand here. The defenders are in a spin here.
Ee, daha sonrasında daha detaylı şeylerde e, bakabiliriz, görebiliriz diye düşünüyorum.
They don't know where to turn.
Oynadıkça da daha farkı hissedeceğiz arkadaşlar.
Came to the rescue with that interception.
Öyle bir durum da var. Ee, bence oynanış konusunda daha iyi olmuş gibi duruyor oyun. Benim hoşuma gitti. Ee, daha iyi olmuş. Yani global versiyonun, global sürümün önceki oynanışı bana biraz daha böyle sinir bozucu geliyordu.
They cut out the pass early on.
Şu an bence toparlamışlar daha çok.
They cut out the ball at a big moment.
Umarım daha da ileriki zamanlarda çok daha iyisi de olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Oyun çok daha iyi yere gider diye düşünüyorum. Öyle ümit ediyorum. Ee, darısı da artık bizim sürüme, Arap sürümünün <laughs> başına diyelim arkadaşlar.
Knocks it on with his kick. Looking to get down the wing.
Onun da yeni güncellemesinin artık gelip insanların bu e, sinir e, kısımlarından kurtulup oyuna tekrar bir adam akıllı geri dönüş yapmalarını e, diliyorum herkesin arkadaşlar.
No chance to threaten the goal as he lost the ball. They stopped the attack at source with an interception.
Umarım kısa zamanda o iş e, Arap sürümü tarafı da çözülür ve biz de keyifle oyun oynamaya devam ederiz arkadaşlar.
They've got the defenders worried here. An ambitious effort from long range but didn't trouble the goal.
İnceleme videosu şu an için bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bay bay.
And I'm loud, saying modest, but I'm proud. No, I never had a doubt, yeah.
And just like a soldier, I